Bu çocuk yalnızca en zeki çocukların geçebileceği bir teste katılır. Öğretmen bir elma yerken çocukların yüz soruyu tamamlaması için bir saatleri vardır. Çocuk son derece yüksek I Q'su sayesinde cevapları hızla yazar. Öğretmen kibar ısırıklar aldığı elmayı sadece bir dakikada bitirir. Test sona erer. Öğretmen kağıtları hemen orada okur. Sonra sınavı geçen kişinin adını açıklar.
Raynard Muldoon.
Daha sonra öğretmen hızla sınıftan çıkar. Herkes şaşkınlık içinde kalır. Sadece bir kişinin testi geçmesine kimse inanamaz. Tabii ki bu kişi dahi çocuktur. Ardından diğer sınavları kazanan tüm öğrenciler bir sonraki sınava girer. Aniden bir kız yanlışlıkla kalemini kanalizasyona düşürür. Arkadaşı bunu görünce hemen oradan kaçar. Çocuk kalemi almak için yardım etmeye çalışır ama sınavın başlamasına sadece bir dakika kalmıştır. Bu sırada çocuk kendi kalemini ikiye kırar ve yarısını kıza verir. Kız çok minnettar kalır ve ona bu iyiliği karşılıksız bırakmayacağına söz verir. İkinci sınav başlar ve soruların zorluk seviyesi oldukça artar. Çocuklar gerilir. Bir aday sorulara bakar bakmaz hemen kaçar. Dahi çocuk bile hiçbir soruyu çözemez. Ama o kız testi tamamlar. Ayağa kalkarken çocuğa bir kağıt atar. Üzerinde cevaplar yazılıdır. Bu kopya kağıdı onun borcunu ödemesidir. Ama çocuk o notu tekmeyle iter. Dikkatli bir gözlemle çocuk test kağıdının sırrını fark eder. Her sorunun cevabı bir sonraki sorunun içinde saklıdır. Çünkü bu test gözlem yeteneğini ölçer. Öğretmen sonuçları açıklar. Tahmin edildiği gibi dahi çocuk yine sınavı geçer. Sonunda sadece beş çocuk üçüncü tura kalır. Bu kez soru çözmek yoktur. Bu sınavda çocuklardan yerdeki siyah ve beyaz karelere basmadan odanın karşısına geçmeleri istenir. Ancak yerde sadece birkaç sarı kare vardır ve aralarındaki mesafe oldukça fazladır. İlk kız karelere bir göz atar ve hayır diyerek geri çekilir. Çünkü ona göre bu görev imkansızdır. Bu yüzden elenir. Sıra ikinci kıza geldiğinde bir ip fırlatarak karşı kapıya sabitler. Daha sonra bir cambaz gibi ipin üzerinde yürüyerek karşıya geçer. Sıradaki çocuk ise gücü sayesinde basit sıçrayışlarla odanın diğer tarafına geçer. Bir diğer çocuk ise oldukça zekidir. Sorudaki boşluğu fark eder ve karelere basmadan dizleri ve dirsekleri üzerinde sürünerek geçer. Geriye son bir çocuk kalır. Çocuk odaya bir kez göz atar ve doğrudan yürüyerek karşıya geçer. Ama ilginç bir şekilde o da sınavı geçmiştir. Diğer adaylar şaşkına döner ve bunun nasıl mümkün olduğunu sorar. Çocuk gülümseyerek, soruda karelere basmamamız gerektiği yazıyordu. Ancak yerdeki şekiller eşit uzunlukta ve genişlikte değildi. Yani kare değil, dikdörtgendiler der. Gözetmen bu cevaptan çok memnun olur ve grubu bir sonraki sınava götürür.